Merhaba arkadaslar, ben gamefrenk. Arkadaşlar, ben bugün sizlerle Legend'de hiç verilmemiş bir hile göstereceğim. T R Gala'nın T R Gala'nın bir sözünü duydum arkadaşlar. Demiş ki Legend oyununa da sadece hileleri biz veriyoruz demiş. Versin. Tabi bizi saymasın. Biz kimiz ki, değil mi? Arkadaşlar, bugün hiçbir sitenin vermediği bir hile göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle sayfamız gamefrenk nokta t r nokta g g. Arkadaşlar, öncelikle oyunumuza girelim. Çiftlik marketini biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sıfırlamışım bunu. Arkadaşlar, buradan hem bedava alışveriş yapmayı göstereceğim sizlere. Mesela ne alalım? Ucuz X P kavununu arkadaşlar. Çetengin altı nokta ikiyi açıyoruz. Aracımızı seçelim. Ve buraya fiyatını yazıyoruz arkadaşlar. Bunu aşağı atın arkadaşlar. Şey almayın. Yeşilleri almayın. Herhalde aldım. Böyle kısmından bunları sıfır yapın. İndirin aşağı, açın marketi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır. T R Gala inat çektim bu videoyu. Sakın sitemizden ayrılmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gamefrenk.